Selam dostum. Bu videoya denk geldiysen emin ol, bu bir tesadüf değil. Kalbinde tarifini yapamadığın bir şeyler var belki. Anlatamadığın, anlatmak istemediğin. İşte bu video tam da o yerden seslenecek sana. Hoş geldin. Burada kimse yargılamaz, sorgulamaz. Burada sadece bir yürek bir başka yüreğe dokunmak ister. Hepimiz zaman zaman içimizde taşıdıklarımızı anlatmak için birini ararız. Ama bazı şeyler vardır ki en yakınlarımıza bile söyleyemeyiz. Kalbimizin derinliklerinde sessizce sakladığımız hallerdir onlar. Bu videoda belki senin bile adını koyamadığın o duyguların izini süreceğiz birlikte. Lütfen sonuna kadar dinle, çünkü kalbinde taşıdığın bazı sırlar sadece anlaşılmak ister. Bu bir sohbet değil, bu bir yolculuk. Senin iç dünyana. Hazırsan başlayalım. Şimdi sana bir şey soracağım. Hiç kimseyle paylaşamadığın bir duygun oldu mu? Birine anlatmak istediğin ama kelimeler boğazına düğümlendi. Ya da sadece anlamazlar diye sustun. İşte o an kalbinin en derin yerinde bir sır doğdu. Kalbin gizli halleri. Bunlar konuşulmamış sevgilerdir. Sessiz dualardır. Kimi zaman birine kırılırsın ama susarsın. Çünkü seviyorsundur. Bazen öyle bir özlersin ki adı sadece Allah'la geçen gecelerde anılır. Bir hayalin olur, içinde büyütürsün ama kimseyle paylaşamazsın. Çünkü konuşursan anlamı eksilecekmiş gibi gelir. Kalbin bu gizli halleri aslında insanın en sahici tarafıdır. Başkaları görmez, bilmez belki ama Allah bilir. Ve bazen sadece bilmesi bile yeter. İşte bu yüzden bazı duygular anlatılmaz. Çünkü söz o duygunun yükünü taşıyamaz. Çünkü göz o halin derinliğini gösteremez. Ve biz en gerçek halimizle susarken konuşuruz aslında. Kalpten kalbe görünmeyen bir yol vardır. Ama o yol sadece hakikati arayanlara açılır. Bazen anlatmak istersin ama bir ses der ki içinden sus. Bu seninle Allah arasında kalsın. Çünkü bilirsin, her yürek bu duyguyu taşıyamaz. Her dost her sırrı saklayamaz. Ve her söz hak ettiği şekilde anlaşılmaz. Bazen anlattıkça hafiflersin evet. Ama bazı duygular vardır ki dile düştüğü an eksilir. Değeri azalır, maneviyatı gölgelenir.
Kalbin bazı halleri ancak sessizlikle olgunlaşır. Tıpkı toprağa atılan bir tohum gibi. Sessizce büyür, kimse görmez. Ama vakti gelince meyvesiyle konuşur. Bu yüzden bazı acılar, bazı sevinçler, bazı hayaller sadece içte yaşanır. Çünkü onlar kalbin kendi diliyle yazılmış dualardır. Paylaşılmaz çünkü korunur. Paylaşılmaz çünkü kutsaldır. Ve bazen anlatmak bir nevi israf olur. Çünkü anlatılan şey yanlış kalpte harcanabilir. İşte bu yüzden derler ki, sırrını söyleme dostuna, dostunun da dostu vardır. Oysa sen kalbinle Allah arasında öyle bir sır taşırsın ki, ne zamandır seninle yaşar, seninle büyür. Ve belki bir gün dua olup geri döner sana. Kalbin öyle halleri vardır ki sadece Allah bilir. Söylenmemiş sözler, gözyaşı olup secdeye dökülmüş dualar, kimsenin fark edemediği ama Rabbin bildiği içli bir niyaz. Hazreti Mevlana der ki, sırrını sakla. Çünkü açılmış sır artık sır değildir. Ve bir başka yerde şöyle der, kalp bir sandıktır, içine ne koyarsan onunla dolar. İşte o sandığın içindeki en kıymetli şey Allah'la arandaki mahremiyettir. Çünkü o bilir ne zaman sustun, ne zaman içine attın, ne zaman kimse anlamaz diye geceye ağladın. O bilir. Kalbin kaç defa kırıldı ama kimseye söylemedin. Kaç defa hayal ettin ama kimseyle paylaşamadın. Kaç defa yalnızlığında bile şükretmeyi seçtin. Bu yüzden kalbin sırlarını anlatmamak zayıflık değil, tevekküldür, sükûttur, sabırdır. Çünkü bilirsin ki anlatmadan da anlayan biri var. Sessizliğine şahit olan biri var. Kalbinin diliyle konuşan bir Rabbin var. Ve bazen en güçlü dua sadece içinden geçirdiğindir. Kelimesiz, sessiz, derinden. Allah'ın ol demesi için bir vesiledir belki de o sessizlik. Kalbini her yerde açma dostum. Ama Allah'a hep açık tut. Düşünsene, bir anne var, gece yarısı uykusuz, evladının iyiliği için gizlice dua eden. Hiç kimse bilmez o duaları. Çünkü anne sessizce ağlar. Kimseye anlatmaz.
Ya da bir adam kalbinde büyüttüğü sevgiyi belki de hiç dile getirmemiş. Çünkü kelimeler yetmez. Belki de karşılık beklemediği için susar. Bir genç kız kırgınlığını içine atar. Kırgın ama affetmeye hazırdır. Ama bu halini sadece kendi kalbi bilir. Bir dostun yanında anlatamadığın hayal vardır. Anlamazlar diye düşündüğün. Ama o hayal seni ayakta tutan güçtür aslında. İşte hayat böyle. Her birimiz kalbimizde gizli kalan bir hikaye taşırız. Ve o hikayeler bizi biz yapan sessiz kahramanlardır. Belki şimdi içinden bir tanesi geçti. Kimseye söyleyemediğin ama Rabbine hep fısıldadığın bir hal. Unutma, kalbin o gizli halleri seni saklayan, sana güç veren sırdır. İşte dostum, kalbin gizli halleri senin en değerli sırların. Onları paylaşıp yükünü hafifletmek isteriz belki. Ama bazen en büyük güç o sırları saklayabilmekte, anlayabilmekte. Dur ve düşün. Bugün burada olmamız boşuna değil. Kalbini dinlemenin tam zamanı. Kendinle, hayatla, Rabbinle sessiz bir sohbet başlatmanın zamanı. Bu yolculuk kolay değil belki ama unutma. En parlak gecenin sonunda en parlak sabah seni bekler. Dur ve düşün, burada sana her zaman eşlik edecek. Gel, kalbini açmaya cesaret ettiğinde burada buluşalım. Eğer bu video kalbine dokunduysa lütfen abone ol. Paylaş ve yorumlarda senin kalbinden çıkan gizli halleri bizimle paylaş. Çünkü burada her yürek bir diğerine güç verir. Kendine iyi bak. Kalbini dinle ve dur ve düşün.